Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere çok güzel bir örgü modeli hazırladım. Bebek yeleklerinize, süeterlerinize, istediğiniz örgü modellerinin tümüne koyabilirsiniz. Oldukça kolay ve şık bir model gerçekten. Modelimiz istediğiniz ilmek sayısına göre atabilirsiniz. Sadece tek sayı olması önemli. Ben burada bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 ilmekle size modeli anlatacağım. Dediğim gibi tek sayı olmasına dikkat edin. Başka bir püf noktası yok. Tek veya çift tek olmasına dikkat edin. İstediğiniz kadar ilmek atabilirsiniz. Modeli kurarken 3,5 numara şişle örerseniz daha güzel durur. Şimdi örgümüzün arka tarafındayız ve tüm ilmeklerimizi haroşa olarak örüyoruz. Lastik eğer örmek isterseniz lastikten sonra yine aynı şekilde haroşa şeklinde ördükten sonra modelinizi koyabilirsiniz. En son ilmeğimizi örmeden şişime takıyorum. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Örgümüzün ön yüzünde de düz örgü yapıyorum. Model kurulumumuza örgümüzün arka yüzünde başlayacağız. En son ilmeği yine örmeden şişime takıyorum. Örgümüzün arka yüzünde şimdi model kurulumuna başlayacağız. Kenar ilmeğini örüyorum. Kenar ilmeğinden sonraki gelen ilmeği örmeden şişime aktardım. Bir tane örüyorum. Bir tane örmeden sağ şişime aktarıyorum. Bir tane örüyorum. Bir tane örmeden sağ şişime aktardım. Bu sıramızda bu şekilde bir örüyoruz, bir aktarıyoruz. Bir örüyoruz, bir aktarıyoruz. Örmeden aldım. İpimi kendime doğru alıyorum. En son ilmeği örmeden şişime taktım.
Evet, bu şekilde. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz gördüğünüz gibi. Örgümüzün ön yüzünde tüm ilmeklerimizi düz örgü yapıyoruz. Ve böylelikle birinci sıramızı tamamlamış oluyoruz. İkinci sıramızda kaydırma yapacağız şimdi. Gördüğünüz gibi model aşırı kolay. Hiçbir zorluğu yok. Ve güzel de duran bir model. En son ilmeğimizi yine örmeden şişime aktardım. Şimdi modelimizin ikinci sırasındayız. Yani ikinci modeli kuruyoruz. Kenar ilmeğini örüyorum. Kenar ilmeğini ördükten sonra bir ilmek daha örüyorum. Şimdi bir ilmek örmeden şişime aktardım. Bir ilmek örüyorum. Örmeden şişimize aktarıyoruz. Kaydırma da bu şekilde oluyor. İki tane ilmeğim kaldı. Yine bakın ikisini de örüyorum. Kenar ilmeğini en son şişime takmadan ördüm. Ön yüzde örüyorum. Bakın model kendini yavaş yavaş göstermeye başladı. Hepsini ön yüzde düz örgü olarak örüyorum. Gerçekten çok kolay ve çok güzel bir model. Sizlere büyümüş halinde göstereceğim birazdan. Şimdi bir önceki sırada kaydırmıştık. Bu sırada kaydırmıyoruz. Bir sıra kaydırıp bir sıra kaydırmıyoruz. Kenar ilmeğini ördükten sonra hemen ilk ilmeğimi örmeden şişime taktım. Yine bir örüp bir örmeden sıramızın sonuna kadar geliyoruz. Örgümüzün ön yüzünde tüm ilmeklerimizi düz örgü olarak yapıyoruz. Şimdi bu sırada kaydıracağız yine. Kenar ilmeğini örüyorum. Bir tane daha ilmeğimi örüyorum. Bir tane örmeden şişime aktardım. Yine bir ör, bir aktar örmeden. Evet, iki ilmeğim kaldı. İkisini de örüyorum. Kenar ilmeğini bu tarafa doğru koydum. Tüm ilmeklerimizi düz örgü yapıyoruz şimdi ön yüzde.
Şöyle modeli göstereyim bakın. Model gerçekten çok güzel. Böyle zırh bir görüntüsü var. Şimdi sizlere büyümüş halinde göstereceğim. Evet, sarıyla daha belirgin oldu tabii ki model. Gördüğünüz gibi çok güzel. Süeterlerinizde, bebek örgülerinizde, yeleklerinizde çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir örgü modeli. 1, 2, şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra ördüm. 6 sıra ördükten sonra önden düz arkadan ters şeklinde burayı ne kadar örmüşüm? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. sırasında kurmaya başlamışım yine gördüğünüz gibi. Oldukça şık ve kolay bir model. Arkadan görüntüsü de şu şekilde. Şöyle ligralı, isterseniz direkt yani lastik örmeden de başlayabilirsiniz. Dediğim gibi tercih sizin. Buraya kadar geldiyseniz yorum kısmına küçük de olsa emoji bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ücretsizdir. Kırmızı yazılı abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Bu çok önemli benim için. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Örgüyle kalın.